Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Mert. Ee, bugün ilk Dying Light videomu atacağım. Dying Light videosu atmayı pek düşünmüyordum ama dedim en azından bir video falan bir atayım. Arkadaşlar benim ilk başta gördüğünüz gibi oyunum bitti. Şimdi size birkaç silah yeri ve bazı şeyler söyleyeceğim. Arkadaşlar ilk olarak şöyle göstereyim size silah olarak. Belki çoğunuz biliyorsunuzdur. Oyunda şöyle bir silah var. Korek Machete. Oyun eğer almayı düşünüyorsanız veya oyun varsa size bitirmediyseniz oyunu kesinlikle bu silahı alın. Çünkü silahlar kırıldığı zaman gerçekten çok ve çok hasar, çok az hasar veriyor. Neredeyse bir gaz borusuyla zombi öldürmeniz imkansız gibi bir şey. O yüzden bu silahı kesinlikle alın. Ya gücü bitse bile en azından bir hasar veriyor. Yani işinizi görür kesinlikle. Bunların da yerlerini size söyleyeceğim. Ondan sonra ikinci olarak Excalibur diye bir silahımız var. X P Calibur daha doğrusu. Bu silah da adından da anlaşıldığı gibi Excalibur kısaca. Yani gerçeği o. Bu Excalibur gerçekten de çok işe yarar bir silah. Çünkü gerçekten iyi hasar veriyor ve alması bedava bu iki silahı da. Daha doğrusu Korek Machete yapmak için biraz metal parçasına ihtiyacınız var, yirmi tane, ama garanti değiyor yani, bana güvenin. Onlar için de bu silah tamamen ücretsiz. Kolayca alabiliyorsunuz. Ve bu arada şunu söyleyeyim. Hmm. Şimdi bu silahların yerini size şöyle göstereyim. Bakın Korek Machete şurada. Evet, gördüğünüz gibi bu karantina bölgesi var bir tane. Ondan sonra şurada bir safe zone var. Hemen şu çatıda. Hatta kesin lokasyonu da size göstereyim. İkinci lokasyonda, e, bu Excalibur'un lokasyonunda tam olarak şurası. Şu ada. Bu veya bu olması lazım, tam emin değilim ama burada bir yerde işte. Oradan gidip orada bir insan var. bir iki dakika boyunca o tuşa basılı tutarak, e, artık bilgisayardan mı oynuyorsunuz, PlayStation'dan mı, Xbox'tan mı bilmiyorum ama basılı tutarak bir iki dakika boyunca gereken tuşa bu silahı alabiliyorsunuz. Ama silahı aldıktan sonra sakın ha gitmeyin hemen. Ondan sonra bildiğiniz bu eşyaları ve silahlara yanma, ya elektrik çarpması gibi eş, özellikleri verilen blueprint adı verilen şeyler var.
İşte bu blueprintleri de kesinlikle alın yani. Mesela bu, bunun da noktasını göstereceğim. Pick and Nuke çok önemli bir blueprint. İşe yarıyor bu. Yani işte ondan sonra Korek maşeteyi aldığımız zaman zaten direkt şeyi geliyor. E, blueprint'i. Gördüğünüz gibi yapımı oldukça kolay denebilir. Metal parçası tabi biraz sıkıntı ama alkolü bulmanız kolay olabilir. Kolay. Bu Excalibur'u zaten direkt ücretsiz alıyorsunuz ama ikinci olarak yapmak biraz sıkıntılı, yani çok şey istiyor. Ondan sonra size güzel bir taktik göstereceğim. Ya işte onu tutan bir adam var. Sakın ha gitmeyin hemen. O yanacak bir süre sonra. Tamamen yandıktan sonra yerde blueprint olacak. O blueprint'i alın ki daha sonra tekrar yapmak istediğiniz zaman zaten tek kullanımlık, böyle sürekli gideyim alayım diye bir şey olmuyor bildiğim kadarıyla. O yüzden işte gördüğünüz gibi ay yapamadım. Tabii ki sizde böyle vuracak ama ben baya bir yetenek açtığım için bende direkt şu var. Yani R ikiye basılı tutup böyle iyice güçlendirip vurabiliyorum. Yalnız öyle vurduğuma bakmayın, bu normal silahlarda sadece daha iyi vuruyor. Yani şöyle göstereyim. Normal silahlarda böyle falan bayağı iyi vuruyor ama Excalibur ucun, uzun ve güçlü olduğu için vurduğumu bayağı uçurabiliyor. Böyle güzel özellikleri de var bu silahların. Ee, oyunun bir kısmından sonra aşırı derecede şeyiniz olacaktır zaten. Silahınız olabilir. Çünkü bir süre sonra e, Rais'in adamlarıyla dövüşmeye başlıyorsunuz ki ben öldürdüğüm tüm adamların silahlarını topladım yani gereksiz bir şekilde. Ama tabii gerçekten de işe yarıyor. Zaten çok iyi para ediyorlar. Yani eğer düzgünce hikayeyi oynuyorsanız o silahları da alın derim. Çünkü bayağı iyi para ediyorlar ve sonradan eşyalar gerçekten pahalanıyor. Onun haricinde şu, yani eğer sizde de bu tarz oyunlar varsa yorum olarak yazabilirsiniz. Oynayabiliriz birlikte. Fark etmez, online olsun yeter. Ben büyük ihtimal oynuyorumdur zaten. Ama maalesef çoğu kişi de açık olmasına rağmen ben de Grappling, grab işte kanca açık değil. Kanca diyeyim ben. Yani nedense Survivor puanım on bir, on iki olması gerekiyor ama İşte nedense bana yetmedi. Hikaye bitti. İşte onu falan kasıyorum. Karantina bölgelerinde kesinlikle oyun bitince yapmanızı tavsiye ederim. Gerçekten de iyi oluyor. Hemen şuradan Korek Maşete'yi de almayı göstereceğim. Excalibur'u göstermem büyük ihtimal. Siz oraya gidersiniz zaten görürsünüz hemen adada. Kolayca öyle alabilirsiniz. Ondan sonra bakın ilk önce bu havalandırmaya çıkıyorsunuz. Şöyle göstereyim. Sonra buradan şu lambaya atlıyorsunuz. Pardon, yapamadım. Yanlışlıkla fazladan bastım. Bu lambaya atladıktan sonra aa, buradan nereye atlıyorduk? Şuraydı galiba. Hı. Evet, buraya atlayıp çıkıyorsunuz. Buraya çıktıktan sonra şöyle, sonra böyle, işte böyle böyle. Ondan sonra bakın şu o böyle ucuna gelip kolayca çıkabilirsiniz. Burada bir sürü yer var. Hangisi derseniz arkadaşlar bu kapılardan hiçbiri açılmıyor zaten. Kapılarla ilgili değil zaten o mesele. Direkt böyle gidip şey yapmanız gerekiyor. Hı, burası. Şimdi buraya geleceksiniz. Tek seferde tekmeleyince açılmayacak. Bayağı bir tekmeleyeceksiniz böyle uzun uzun. En son ama korek maşeteyi alacaksınız. Bunun blueprint'i falan yok. Direkt alıp kullanıyorsunuz blueprint'ini. Yani merak etmeyin ama ben büyük ihtimal öleceğim şimdi. Gece zombileri gelecek çünkü. Ben en iyisi eve gideyim. Ev de uzakmış. Neyse. Gördüğünüz gibi gece de oldu zaten. Ama gerçekten kolayca alabilirsiniz. Buraya hızlıca gidilmiyor muydu? Neyse. Sonraki göstereceğim taktik de şu arkadaşlar. Ben şimdi oraya kadar gidemiyorum maalesef ama. Bakın. Hani yine de bir gitmeyi deneyeyim de. Evet. Gece olduğu an çıkıyorlar. Nerede onlar? Evet, ben zaten buradan daha fazlasını yapamam maalesef. Aşağı falan inemem. O yaratıkları bu ışıkla korkutabilirsiniz. Zaten oyunu oynuyorsanız çoğunu biliyorsunuzdur da. Ben yine de söyleyeyim dedim. Neyse var şu güvenli olmayan alan. Güvenli mi o alan? Güvenli olması lazımdı ya. Neyse inelim bakalım.
Çöp var. Var iyi. <gasps> Çöpe atlayamadım. Maalesef. Ama evet, bu videoluk göstereceğim şeyler bu kadardı. Hı, bir de bir tane taktik var dediğim gibi işte. Onda da ben e, şu kule, kulede yapmanızı öneririm. Bakın kuleye gidiyorsunuz ya. Bu şu adam işte Quart, Quartermaster size günlük olarak ödül veriyor. Zaten yatağınız da hemen çok yakınınızda olacak. Şuna veya şuna yatağınız yakında oluyor. Hemen iki kere uyuyorsunuz. Yani mesela akşamdı ya. İki kere uyuyup tekrar akşam yapıyorsunuz. Yani tam bir gün geçiyor. Sonra tekrar gidip eşya alabiliyorsunuz. Böyle böyle eşya kasıp artan eşyalarınızı paraya çevirebilirsiniz. Benim gibi kopyalama hilelerini falan yapamadıysanız ve PlayStation'da oynayıp hile de yapamıyorsanız gerçekten de çok iyi bir yöntem. Kullanmanızı kesinlikle tavsiye ederim. Evet, bu videoluk da bu kadardı arkadaşlar. Çok sık video atmıyorum maalesef. Okul falan da var. Böyle ara sıra. Hı. Dediğim gibi işte tüm ben silahları biriktirdim. Bu silahlar da pahalı. Zaten şu paketler falan. Bir de ben de kendi topladığım silahlar var. Mesela bu hikayeden alınıyor. Ben bunu nereden aldığımı hatırlamıyorum ama bu da güçlü bir silah. Sonra ok var. Oku çok seviyorum. Çünkü harcadıktan sonra toplayabiliyorsunuz mermileri. Bu shotgun. Bunu da seviyorum. Bir tane de geliştirilmiş shotgun'ım var. Sonra bir de zaten şeydeyseniz, nasıl söyleyeyim size, böyle PlayStation'da oynuyorsanız şeyleri yapmışsınızdır büyük ihtimal, D L C'leri. üç tane ücretsiz D L C var. Almadıysanız kesinlikle alın. Çünkü hem bu silahlar az malzeme istiyor hem de gerçekten çok zor kırılıyor. Mesela şu tırpan var ya, gerçekten çok çok zor kırılıyor. Yani gerçekten işinize yarayabilir. Mesela bu Left dört Dead ikinin bu Undertale'ın öyle bir şeyin işte. Bu eski şövalye paketini ama ben bunu bir türlü yapamadım. İki elli kılıç gerekiyormuş. Onu da bilmiyorum. Neyse arkadaşlar, bugünlük göstereceğim bunlar da. Daha fazla video için yani büyük ihtimal atmam ama neyse. Hoşça kalın. Bay bay.
PlayStation.